Uyumadın mı sen?
Anne, ben İzmir'e dönmek istiyorum. Okulu bırakacağım.
Anlamadım.
Disiplin kurulunda Ozan beni zorla öptü diyemem. Bu yalancılık olur. Ozan'a haksızlık olur. Bunu yaparsam ben kendimi affedemem. O yüzden en doğrusu her şeyi bırakıp İzmir'e geri dönmek.
Benim dediklerimin hiçbir önemi yok yani, öyle mi? Başımıza beladan başka bir şey olmayan bir çocuk için bütün çabamızı, emeğimizi çöpe atacaksın. Hayatını perişan edeceksin, öyle mi kızım?
Olmaz anne. Yapamam. Ozan'a bunu yapamam. İşlemediği bir suç için ikimizin yerine de ceza çekmesine razı olamam. Olmaz.
Kızım bak, dün anlattıklarımı bir bir tekrar ettirme bana. Mecbursun, anlamıyor musun? Okuluna devam etmek için bunu yapmaya...
Anne. Ben Ozan'ı seviyorum. Sevdiğim insana bunu yapamam.
Aslım.
Günaydın dayıcığım.
Günaydın.
Aslım İzmir'e dönmek istiyor abi.
Anlamadım. Okul ne olacak?
Bilmiyorum. Mümtaz Bey'in söylediği gibi ifade veremezmiş. Okulu bıraksam daha iyi diyor.
İkna etmeye çalışsaydın yazık olur.
Denedim abi. Olmadı, kararlı. Buraya kadarmış. Ne yapalım? Size de yük olduğumuzla kaldık.
Deme şunu Hediye.
Sen yine de Nurhan ablama, Eylül'e falan bir şey söyleme. Zaten canları sıkkın. Bir de buna üzülmesinler.
Dayının yüzüne nasıl bakacaksın? Hı? Senin için o kadar çabaladı. Evini açtı sana. Sofrasında yer verdi. Nuran yengenin, Eylül'ün, onların yüzüne nasıl bakacaksın? Geçici bir sevgi için hepimizi harcayacak mısın?
Ben doğru olanı yapıyorum anne.
Doğru olan sevdiğin insanları düşünmektir. Elin zengin çocuğu için herkese harcamak değil. Bak dayın, ben, hepimiz senin okuman için elimizden geleni yapıyoruz. Şimdi hepimizi böyle silip atacak mısın bir kalemde?
Anne, eğer kendi çıkarım için yalan söyleyip başka birinin hayatını mahvedeceksem hukuk okumamın ne anlamı var?
Ozan'a olan sevgin bizimkinden üstün yani.
O zaman ben başka biri olurum. Senin kızın olmam. Eylül'ün kuzeni, dayımın yeğeni olmam. Asıl o zaman yaptığınız fedakarlık boşa gider.
Yaşar amca.
İşim var Ozan Bey. Geç kalıyorum.
Yaşar amca. Biliyorum kızgınsın. Ama dinlesen anlarsın. İzin ver açıklayayım.
Olan ortada Ozan Bey. Konuşup açıklama yapmak bir şey değiştirmez. Bırakın gideyim. Zaten canımız çok sıkkın. Konuşup deşmenin bir alemi yok.
Biliyorum kızgınsın. İster bağır ister çağır. Ben yine de anlatacağım. Benim kimseyi üzme gibi bir niyetim yoktu.
Ama çok insan üzüldü Ozan Bey. Ozan Bey, dürüst olmak başka, düşünceli olmak başka. Belki ben sana göre, ailene göre eski kafalıyımdır. Ama bizim sevgimizde aşk böyle ulu orta yaşanmaz. Önce sevdiğin insanı düşünürsün. Ailelerden onay alırsın. Bizim anlayışımızda bu vardır evladım. İnsan mahremine sahip çıkar.
Aslım'ı üzmektense ölürüm daha iyi. Az çok beni tanırsın Yaşar amca. Biraz delilik ettim, sorun çıkardım. Ama düzelmek için elimden geleni yapıyorum inan. Ben Aslım'ı seviyorum. Onu üzmemek için elimden geleni yaparım.
Aslım okulu bırakıyor, haberin var mı? İzmir'e gidiyor senin yüzünden.
Nasıl? Hediye teyze ikna olmuştu gitmemek için.
Aslım kendi rızasıyla gidiyor. Okulu senin için bırakıyor. Bursunun kesilmesini önlemek için tek şansı kurulda Ozan beni zorla öptü demesiymiş. Bunu yaparsa okula döneceğini bilmesine rağmen yapmıyor. Senin için kendi hayatını harcıyor, geleceğini yakıyor.
Ne diyorsun Yaşar amca? O kurula gidip her şeyi açık açık söylemeli.
O dürüst bir kız. Belli ki sana karşı bazı duyguları var. Senin gururun için kendi hayatını yakıyor. Ulu orta bağırmadan, sağa sola sataşmadan. Sen akşama kadar sevginden, aşkından bahset dur. O kızcağız konuşmuyor. Senin yüzünden hayalleri yerle bir oldu ama yine de yakınmıyor.
Ben... Nerede şimdi peki? Benim gidip konuşmam lazım. Belki ikna ederim.
Hayır, sakın. Rahat bırak kızı. İyice yaralama bari.